Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi bayramlar. Bugün piyasalar kapalı. Ancak yurt dışı piyasalar açık ve kritik hareketler var. Hem bayramınızı tebrik etmek hem de yurt dışı piyasaları genel olarak analiz etmeye çalışalım. Son 3 gündür, hatta bugün de dahil, vadeli piyasalarda dahil Amerikan piyasalarında satış geldi ve satışın beklenen bir satış olduğunu ifade edelim. Özellikle şu kısımda fake hareketlerin olduğunu ve çıkmakta zorlandığını kaç gündür de ifade ediyorduk. Yani şu hareketlerin, 4000 üstündeki hareketlerin fake olduğunu, buradan sonraki süreçte 4000'in altına doğru hareketlerin gelmesi gerektiğini ifade etmiştik. Tabi sabredemeyenler burada bizim yorumlarımızı çok anlamamış olabilirler. Ki geçen videoların altında da söylenmişti. Biraz sabredin, şu hareketler bizim gözümüzde fake. Bunu da ben daha önce çok gördüm. Hatta geri sayım başlattım. Belki 4 ya da 5 oldu dedim bu geri sayımla alakalı. Beklediğinizde göreceksiniz bu piyasaların nasıl yıkıldığını diye. Bakın 3 günde şurada bakın bir ayda aldığı mesafeyi, borsaların özelliğidir arkadaşlar. Zaten kanal ayı kanalıydı. Bir ayda aldığı ki bu koca kanal da ayı kanalı, yani geçmişten beri gelen hareket. Kanalın başladığı yere kadar inmesi muhtemeldi ki oraya kadar da aslında biraz daha aşağı, yani 4000'e kadar da bunun sınanması gerekir. Şimdi ne olur onu yorumlayalım ve sınandı zaten. Bakın 3 günde bir ayda aldığı mesafeyi sadece 3 günde verdi. Tamamını, yani şurada oyuna girenlerin tamamı bu anlamda zarar etmiş oldular. Oyuna geç girdiğin zaman, en tepede girdiğin zaman, fake hareketlere yakalandığın zaman, mal boşaltıldığında, peki burada niye ağır ağır duruyorlar? Çünkü malı boşaltmak için zamana ihtiyaçları var. Piyasayı önce pazarlamaları lazım. Piyasayı pazarlıyorlar tepede. Yeterince tutuyorlar ve negatif uyumsuzluklar başlıyor. Yani artık piyasa yukarıda tutulmaz oluyor ki maldan çıkmış olunuyor. Ondan sonra da satışlar bir anda bir şelale şeklinde boşalıp aşağı doğru geliyor. Bundan sonraki süreçte ne olur derseniz önce bir genel gidişata bir bakalım. Bir kere haftalık ortalamaya doğru bir geri çekilme gerekir. 3950'ler haftalık ortalamayla buluşacak. Haftalık ortalamayla buluşması yeterli midir derseniz ben orta vadede bakın şimdiye kadar 1, 2, 3, 4 ve 5 sihirli sayı arkadaşlar. 5. kez bir daha sayalım. Bakın hatta burayı da sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6. kez artık 6, 7'de haftalık ortalamanın delineceğini ve bizim basamak modeli gereği basamakların olduğu kısmın tekrar sınanacağı, yani basamağın güçlendirilmesi için, bakın güçlendirilmesi için trendlerin çalışması gerektiği, orta vadede 3500 rakamların görülmesinin muhtemel olacağını ifade edeyim. 3500'e kadar şuradaki basamak modeli gereği buraya kadar bir hareketin gelebileceğini belirtmek isterim. Tabi bu dalgalı bir şekilde gelebilir, aynı buradaki gibi.
Bakın burada bir ortalamayı kırdı. Sonra ayı kanalı şeklinde çıktı. Daha aşağı geldi. Sonra bu da bir büyük kanal olarak geldi ve neticede düşüş başladı. Buradaki hareketlerin de benzer hareketler olacağını tahmin ediyorum. Yani aşağı doğru gelen hareketler sonra tekrar yukarı doğru bir zemin oluşturacak ve belki birkaç yıl sonra, 5 yıl 6 yıl sonra ise aynı buradakine benzer sert bir yıkımla piyasalar daha derin düzeltmeler yapmış olacak. Aynı buradaki hareketlerin benzerleriyle karşılaşacağız diye tahmin ediyorum. Burada zaten bir kama söz konusuydu. Daha derin düzeltme şeklinde de bakıldığında buraya kadar tabii normalde 3000'li rakamlar çok aşırı bir düzeltme noktası. Bunlardan şimdilik bahsedemeyiz. Çok uzun soluklu bir hikaye olur ve bir belki kriz senaryosu dahilinde olabilecek bir şey olur. Şimdilik makul hedefleri konuşmak lazım. Makul hedef de 3850'deki bulunan süper trendin olduğu yer. Yani bu düzeltmeler, tabii bu daha bir haftalık bir düzeltme. Bu düzeltmeler 3850'ye kadar gelme ihtimali var. Amerikan piyasalarında daha önce geçmiş düzeltmelere bakıldığında burada 2 haftalık, şurada 4 haftalık, burada 3 haftalık, burada 4 haftalık, burada 4 haftalık, yine 4 haftalık, yine 3-4 haftalık düzeltmeler olduğu görülüyor. Yani sürecin yüksek ihtimalle 3-4 haftalık bir süreçle kırmızı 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 şeklinde aşağı eğilimlerin olacağı bir piyasayla karşılaşabiliriz. 3-4 haftalık bir düşüş hareketi gelebilir. Ondan sonra ise tepki hareketi gelecektir. Bakın şu şekilde süper trendin olduğu yere kadar 3850'ye kadar haftalık bazda gelme ihtimali var. Tabii bu ilk hafta hareketi. O yüzden bu ilk hafta hareketinden sonra kısa süreli bir tepki gelebilir. Yani haftanın dibinde kapatmayacaktır. Bir sonraki hafta haftanın en azından orta noktasına kadar bir tepki mahiyetinde 4100-150'lere kadar sınayacak bir tepki mahiyetinde hareket S&P'de beraberinde gelebilir. Yani şu hareketi günlük bir baktığımızda şuradaki onay mahiyetinde gideceğimiz yer burası gibi görünüyor. Yani tekrar bakın bu hareketler aşağı doğru geldikten sonra tekrar sınayacaktır ama ben artık şu güçlü hareketleri burada beklemiyorum. Çünkü doygunluk noktasına ulaştığını, piyasaların yeterince bir yukarı yönlü gittiğini ve artık realizasyona ihtiyaç duyduğunu, şu kanalın zaten bir bakın sat kanalı, uzun vadeli süren bir trend diye algıladığınız yapının trend kırıldıktan sonra sert satışların olacağını ve trendin başladığı yere kadar, yani 3000, bakın bu trend 3600'lü, 3800'lü ve 3600'lü rakamlara kadar Amerikan piyasalarının yıkılma ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir ihtimal. Yapısal analiz modeline göre benim analizim bu şekilde arkadaşlar.
Şu hareketi sonuna kadar takip etmek gerekiyor. Ve bu hareket kırıldıktan sonra kanalın başladığı yer burası ki aynı şey DAX için de geçerli. DAX'ta da daha önce ben analiz yapmıştım. 15.000 rakamların çok yüksek olduğunu, şimdilik yani genel analiz mahiyetinde bu hareketin başlangıcının 13.000 rakamlar olduğunu ve DAX'ın da 13.000'e doğru gelme ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Burada da S&P'nin görüldüğünde hareketin yönü itibariyle şimdiye kadar güçlü trend şeklinde çıksa, teşvik paketleriyle çıkmış olsa da bu hareketin belli bir süre sonra realize olacağını ve sürekli piyasayı teşvik paketleriyle yukarı almalarının mümkün olmadığı temel anlamda söyleyeyim. Ki borsalar hep öyle olmuştur. Uzun soluklu çıkışlar yapsa da Amerikan piyasaları için de geçerli bu. Belli bir süre sonra bu hareketler kırılımlı aşağı eğilimli şeklinde devam eder ki burada da benzer hareketlerle karşılaşmıştık. Hatırlarsanız şurada 3800 rakamlardan sonra gelen sert satışlar 3400 ve 3200 rakamları görmüş ve buradan artık bir yükseliş hareketi gelme ihtimali olduğunu 3800 maksimum 4000 rakamlar ve buradaki aşırı fiyatlamanın boyutu olarak da 4240 rakamının geçmiş S&P tecrübelerimden, analizlerimden çıkartmıştım. 4240. Şimdi bakalım saatliklerde en yüksek nereyi görmüşüz? 4240'ı neye göre çıkarttınız derseniz geçmiş hareketlerde aşırı fiyatlama %6 boyutlarında kalmış. Yani görmesi gereken rakam 4000'de %6 üzerine ilave ettiğimde aşağı yukarı 4240 rakamına ulaşmıştım. 4240'ın %6'lık oranla görmesi gereken aşırı fiyatlama bölgesi olduğunu ki ondan sonra da bıçak gibi bir kesilme ihtimalinin olabileceğini düşünmüş ve analizimizi bu doğrultuda yapmıştık. Şimdi saatlik bakalım en yüksek nereyi görmüşüz diye. Bakayım şöyle bir. Arkadaşlar yani işte S&P hakikaten hiç değişmemiş. 4241, 42'yi falan görmüş. Gördüğüm kadarıyla veya 45'i görmüş. Bu analizi tabii 4240 analizini biz 4000'i geçtikten sonra yaptık. Yani yaklaşık 2 ay önce yapmıştık. Bir buçuk ay önce yapmıştık bu analizi. 4240 hareketini nereye kadar gidebilir? 4100'den itibaren bu analizi yaptık. Hakikaten burası oransal olarak tuttu. İşte borsanın yapısal analiz dinamikleri bağlamında analizinde hedef değerler gayet güzel nokta atışına yakın oranda tespit edilebiliyor. Ama zamanını kestirmek pek mümkün olmuyor. Çünkü trendi sonuna kadar takip edip trend kırılımlarını izleyip kırıldıktan sonra hedef değerleri bulma, yukarı ya da aşağı yönlü nereye kadar gidebilir, nereden dönebilir? Geçmiş hareketlerini izleyerek aşırı fiyatlamaların boyutlarını izleyerek bulmak mümkün. Yine 4240 analizi gerçekleştiğini görmüş olduk ki eski videolara bakacak olursanız S&P ile ilgili yapmış olduğum eski videolara 4000 üstünü makul hedef olmadığını, 4000 üstüne gidecek olan hareketlerin tekrar aynı bölgeye gelmesinin muhtemel olduğunu, 4000'in üzerine gidecek olan hareketlerin de 4240 aşırı fiyatlama bölgesine kadar gitme ihtimalinin olduğunu ve bunun da gerekçesini de yine sıralamıştık. Şimdi durum bu arkadaşlar. Yani kısa vadede bir realizasyon artık piyasalar için şart görünüyor. Yurt dışı piyasalardaki bu aşırı fiyatlamayı, yani bu köpüğü almaları gerekir. Şimdilik bir onay mahiyetinde hafif 4150'lere kadar çıkabilecek bir hareket. Bundan sonraki hareketleri tepki olarak bakmak lazım. Yani şurada ABC şeklinde, yani her yukarı gidiş bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Buradaki analizin değişmesi için 4240'ın kırılması, tekrar kanalın içerisine atması ve güçlü trend hareketleri, aynı şuradaki gibi, daha doğrusu şuradaki gibi diyelim. Şuradaki gibi güçlü trend hareketleri gelirse o zaman analizimiz biraz daha sonraya kalır. Yani ertelenir. Ancak ben erteleme şu anda beklemiyorum. En fazla 4150'ye kadar, belki 4200'e kadar bir tepki tekrar gelebilir yukarı yönlü onay mahiyetinde. Ondan sonra ise tekrar satışın C şeklinde, ABC şeklindeki düzeltmeleriyle karşılaşacağız diye yorumlayayım. Şimdi arkadaşlar tabii bizim yorumlarımız çok indikatör bazlı değil. Dikkat ettiyseniz ben yorumlarımda indikatörleri neredeyse hiç kullanmıyorum. 21 EMA'nın yol gösterici olduğunu, fiyat hareketlerinin 21 EMA ile takip edilmesinin yeterli olduğunu, süper trendin stop belirleme noktası ve dönüş yerlerini belirleme olarak kullanılabileceği, trend noktalarında destek direnç noktalarını görme, nerelerden dönebilir, bunu görme anlamında faydalı olduğunu ama bunların hepsinin bir yapı, bir şekil, bir inşa süreci olduğunu ve bunun altında bir felsefenin yattığını, yani bizim yapısal analizin dinamiklerinin benim yorumumda yer aldığını biliyorsunuz. Kanalı uzun zamandır izleyen arkadaşlar. Bu dinamikler, yapısal analizin dinamikleri nedir, felsefesi nedir, bakış açısı nedir, neye dayanır, hangi analizleri kullanır? Bunun için detaylı verdiğimiz kurslar var malumunuz. 2 hafta sonra online olarak vereceğimiz bir kurs var. Bir süredir ara vermiştik Ramazan ayı boyunca. Şimdi tekrar online kurslara başlıyoruz. Bunu hatırlatmak istedim. Ayrıca Udemy'de hazırlamış olduğumuz hem YouTube videolarında çektiğimiz ve önemli bulduğumuz noktaları Udemy kursuna attığımız bir kursumuz var. Yapısal analizle alakalı yaklaşık 13-15 saatlik ve ara ara önemli bulduğum YouTube videoları ve analizleri bulduğum yerler, yani önemli bulduğum noktaları bunu mutlaka izleyen arkadaşlar bakmalıdırlar dediğim kısımlardan oluşan ilk hazırladığım kurs var. Yapısal analiz modeliyle alakalı tanıtım ve detaylarla alakalı bir kurs ki orada da yapısal analizin temel mantığı, kaotik piyasalar başarılı bir şekilde öngörülebilir mi? Gelecek fiyatlar nasıl tespit edilebilir? Bunu anlattığımız bir kurs var. Onun dışında diğer kurslarda da hem VIOP'un algoritması, VIOP 30'un özellikle algoritmik yapısı, hem 2021 yılı beklentileri, hem Dipten dönen hisse senetleri nasıl bulunur, hangi tekniklerle bulunur, trend yöntemi, Bollinger Bandı kuralları ve diğer teknikler anlattığımız kurslar var. Bununla alakalı bu son bir ayda bir indirim kuponu hazırlamıştım ve bunda da yanılmıyorsam son 3 gün arkadaşlar, yani pazar günü bu indirimler bitiyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Hem herkese iyi bayramlar diliyorum, hem 3 gün sonra bu indirim kuponlarının süresi dolacak. Videoların altındaki linkten son olarak diyelim indirimli kuponlardan yararlanarak kursu alabilirsiniz isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Bunun dışında bir de Yapısal Analiz adlı diğer kardeş kanalımıza da bir bakabilirsiniz. Orada da bazı yeni videolar ve analizler zaman içerisinde ve gün içerisinde atıyoruz. Bu da diğer bir husus. Şimdi bu söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, bunu da hatırlatmak istiyorum. Genel olarak bir eğitim çalışmasıdır. Grafik okumadır, bilgi vermedir. Grafikler nasıl okunur, destek dirençler nasıl belirlenir, hedef değerler nasıl belirlenir, yurt dışı piyasaların genel seyri örnekleminde anlatmış olduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cumartesi günü yapacağımız canlı yayında da yine görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.